Müzik hayatımda pürüzler oldu dediğin, mesela şöyle devam ediyorsun. Gitarımı yere atmıştım.
Ha, ha.
Dediğim gibi sanat üretmek çileli bir iş.
Evet.
Çok keyifle sanat ürettiğinizde kimseyi mutlu edemezsiniz.
Çok iddialı konuşmuşum.
Vallahi bak gösterebilirim.
Kimseyi mutlu edemezsiniz.
Evet.
Yani
Siz acı çekmelisiniz ki.
ha evet, birilerini mutlu edebilirsiniz.
Onun için söylüyorsun. Ne kadar acı çekerseniz o kadar etkileyici olur. Acı çekiyor musun yani? Bunlarda var mı? Acı var mı?
Şöyle, orada şunu anlatmak istiyorum.
Bir Reha Muhtar sorusudur. Acı var mı?
Sanat üretirken çile bazen çok büyük olduğunda ortaya çıkan ürün de çok etkileyici olabiliyor o oranda.
Hı hı. Doğru.
Yani işte çok kolaylıkla yapılan bir beste, işte hemen 10 dakikada yapılan bir beste bazen çok çala kalem olabiliyor. Bazen yıllarca uğraştığın uğraştığın bir beste senin başyapıtın olabiliyor.
Hı.
Ondan bahsetmek istemişimdir orada.
Nalan ne kadar bir sürede çıktı?
Nalan ne kadar bir sürede çıktı? Yani 2 haftası var en az. Sözü ve müziği tamamen bitmesi.
Ben buna katılmıyorum. Uzun yıllar uğraşılan bestelerin çok iyi besteler olduğunu hiç düşünmüyorum. Genelde bütün şeyler, başyapıtlar dediğimiz işler genelde bir birikimin sonucu olarak evet ama kısa sürede çıkıyor.
Doğrudur. Doğrudur.
Kısa sürede çıkıyor. Peki nasıl tepkiler alıyorsun sokakta ya da çaldığın yerlerde? Konserlerin dolu dolu gittiği için söylüyorum. Yani en çok duyduğun, bugünlerde en çok duyduğun şey ne? Seni tarif etmeye çalışıyorlardır. Seven arkadaşlar, beğenen arkadaşlar seni tarif ediyordur.
Evet.
Yani genelde çünkü beğendiğimiz zaman tarif etmeye çalışırız.
Bir tarz belirlemeye çalışırız.
Deriz ki çok iyi, şusu güzel, busu güzel.
Yani bir tarz belirlemeye çalışılıyor genelde. Ne tarz yapıyorsun? İşte bu tarzın adı ne? Nasıl bir şey yapıyorsun? Kendini nasıl tanımlıyorsun? Falan diye soruluyor. Onun dışında güzel tepkiler alıyoruz konserlerde, sokaklarda. Yani işte Kadıköy'de önceden gezerdim sokakta ilk müzik kutusu zamanları. İşte bir kişi benimle fotoğraf çekildiğinde, evet ya, benimle fotoğraf çekildi yani işte bunun gururunu yaşıyordum.
Ya. Güzel.
Şimdi de güzel bir gurur. Ama mesela çok kalabalık bir kafeye artık girdiğimde çok rahat yemek yiyemiyorum. Ya da işte çok rahat kahve içemiyorum. Niye? İnsanlar üstüne mi çullanıyor? Hayır. Ama birisi,
Gözleri mi üzerinde hissediyorsun?
ya evet, birisi bakarken o yemeği yemek çok kolay olmuyor. Ya biraz daha tenha kafelere gitmeye çalışıyorum. Yani çalışıyorum dedim, işte tenha bir kafeye gittiğimde daha rahat yemek yiyorum. Sanki bana kimse bakmıyormuş gibi hissediyorum. Daha boş bir kafede.
Güzel. Peki, nasıl şarkıların olmasını istiyorsun? Yani İnsanlar sarsılsın mı istiyorsun? Çok mu duygulansınlar istiyorsun?
Ya çok samimi olarak o hissi karşıya geçirebilmek istiyorum. Bu da zor şarkı yazarken. Çünkü sonuçta yani konuşur gibi şarkı yapamıyorsun. Bir şekilde şarkı formuna oturtmak lazım o muhabbeti. Arkadaşına o muhabbeti anlatmak çok samimidir. Mesela işte Okan abi ya ben işte bir mesele yaşadım, bir sorun yaşadım. Böyle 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 diye anlatmak çok kolay. Ama bunu bir şarkıya dönüştürmek samimiyetten çalabiliyor bazen. Yani daha o samimiyetin en az çalındığı formda işler yapmak isterim. Ona çalışıyorum, ona çabalıyorum.
Aslında şeyi çok merak ediyorum. Bir konserini çok merak ediyorum.
Hı hı.
Ve gelip izlemek istiyorum.
Hı hı.
Ne oluyor acaba konserde?
Bekleriz.
Yani çünkü bu kadar dolduğuna, bu kadar insanlar hani ayıla bayıla gittiklerine göre.
En yakın zamanda.
Tabii şunu da hissediyorsun değil mi? Yani aslında her çağın, her neslin
Hı hı.
kendi adamı var. Kendi kadını var.
Evet.
Kendi tuttuğu bir adam var. Onunla arkadaşlık ediyor. Onunla çağdaş olmaktan dolayı çok mutlu.
Evet.
Yani bu işte diyelim ki Woodstock'ta Crosby, Stills, Nash Young'la arkadaşlık ediyordu. Şimdi burada seninle arkadaşlık ediyor. O 1960'ların sonuydu. Şimdi 2010'ların sonunda. Yani dolayısıyla insanlar beraber büyümek istiyorlar.
Evet.
Sanatçılarla beraber büyümek, aynı dili konuşmak ve aynı zamanın dertlerini konuşmak istiyorlar ve kendi adamını tutuyor.
Evet.
Yani ben bundan eminim.
Evet, kendi adamını görmek istiyor. Aynen.
Yani genç insanların kendi adamlarını tuttuğundan, eskilere de biraz saygı tükürdüklerinden çok eminim. Ve bununla o kadar eminim ki.
Evet.
Çünkü öyle bir genç adamdım. Saygılı bir çocuktum. Ama ve şeydim yani, her şeyi öğrenmeye çalışıyordum. Her şeyi belki çok geçmişte çok eski birisine de saygı duyarsın. Gidip 17. yüzyıldan bir yazara da saygı duyarsın. 18. yüzyıldan bir yazara da saygı duyarsın. 19. yüzyıldan bir müzisyene saygı duyarsın falan filan. Ama bir de beraber büyüdüğün arkadaşların var. Ya onlar seninle aynı meseleleri paylaşıyorlar. Bu açıdan aslında sorun yok. Neden sorun yok? Çünkü zaten diğer müzisyenler ölecek. Ve birilerinin müzik yapmaya devam etmesi gerekiyor. Hiçbir toplum şöyle düşünemez. Bu eskiler o kadar iyiydi ki bunlar ölünce size müzik yapmayı yasaklıyoruz diyecek hali yok kimsenin. Evet. Dolayısıyla yeni adamlar gelecek. Bu yenilerle rekabet. Eskilerle değil. Çoğu genç insan bunu yanlış anlıyor. Yani sanki eskilerle rekabet ediliyormuş gibi. Eskilerle rekabet etmeye gerek yok. Tamamen yeniler, yeni arkadaşlar. Yeni bir şey geldiği zaman yeni arkadaş. Kim var böyle yeni?
Ezel var.
Hip hop dünyası.
Evet.
Başka?
İşte Ben Fero var.
Hip hop dünyası.
Yüz yüzeyken konuşuruz var. Adamlar var.
Aa, güzel. Adamlar var.
Evet.
Hmm. Büyük Ev Ablukada.
Büyük Ev Ablukada var.
Ben bayılıyorum onlara.
Evet, ben çok seviyorum.
Hmm. Yani.
Yani işte alternatif bir dünya var. Alternatif diye başlayan.
Onlar nasıl? Daha mı entelektüel buluyorsun onları kendine göre? Sen de o kadar entelektüel bir yere konumlanmak istiyor musun?
Yine işte...
Entelektüel tırnak içinde söylüyorum. Yani sözleriyle Kenan Doğulu'dan ve Tarkan'dan başka şeyler söyleyen adamları kastediyorum.
Evet.
Yani entelektüelliği bu kadar genişletiyorum.
Evet. Evet.
Sakın yanlış anlaşılmasın.
Ben de 90'ların popundan farklı bir şeyler söylüyorum.
Evet, lütfen yani lütfen.
Yani biz ilk 2010'un dilini kullanıyoruz.
Öpmelerinden sıkıldık bizi.
Evet. Yani sadece aşk şarkısı yapmıyorum.
Ya çok öptüler yani.
Yangınlı şiiri de yazıyorum.
Evet, bravo.
Franco diye şarkım da var. Sadece aşk temalı.
Nasıl Franco'nun sözleri söylesene bana.
Salla bin ara sarhoşların ağzından, özgürlük geçsin boğazımızdan. Aman örülse de duvar aramıza, sesimiz duyuluyor ardından. Şarkılar söyle bir çingeneden doğaya, uyan dünya, aç hadi gözlerinin kırlarını bu bahara.
Bravo. Evet.